Kuralsızlar ülkesi gibiyiz. Maalesef e, yer aldığımız sektörde e, kuralların olmadığı bir devlet, kuralların olmadığı bir e, dönemde yaşıyoruz. Dolayısıyla yıllardan beri hep söylüyoruz, e, bu ülkede gıda kurallarının olmadığı, parakende yasasının çıkarılmadığı bir ülke her zaman için sıkıntı, e, bizler için sıkıntı olur. Çünkü bazı güçler e, kendi elinizle e, büyüttüğünüz canavarlar maalesef bugün önüne alamadığınız hale dönüşüyor. Yani ülkede dört tane beş tane markanın eline bu sektörü bırakırsanız e, maalesef ülkede e, özellikle Bursa'da seksen bin doksan bin esnafın olduğu, e, beş bin beş yüz altı bin civarında da parakendeci bakkal esnafının olduğu bir alanda e, dört tane beş tane e, sadece tabelaya bıraktığınızda bu iş ciddi anlamda sıkıntı olur. Biz sektörde yıllardan beri etkilendiğimiz gibi bu olay iki binli yıllardan beri ciddi anlamda bize etkiliyor. Ama son dönemde çok daha fazlasıyla oldu ve e, hükümette, Cumhurbaşkanımız tarafından da son günlerde gündem edilen ama maalesef yıllardan beri gündem edilip e, yasalaşmayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkmayan e, parakende yasamız e, mevcut. Biz bu yasayla alakalı aslında e, iki bin altıda gündem oldu, doksan dokuzda gündem oldu, bin dokuz yüz doksan dokuzda. Ama maalesef iki bin on ikiden iki bin on dördün sonuna kadar biz e, iki tane üniversiteyle birlikte Esnaf Genel Müdürlüğümüzün öncülüğünde e, bu yasayla alakalı ciddi e, katkılar koymuştuk. Aslında iki bin on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alt komisyonlarından geçmesine rağmen on dört Ocak iki bin on beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen Parakendeyi Koruma Yasamız maalesef e, alt maddelerinin hepsi çıkarılarak sadece Parakendeyi Koruma Yasası kaldı. Sadece başlığımız var. Yani bugün sizler e, sektörden herhangi birilerini yargılayacağınızda herhangi bir yasanız yok. Yani fahiş fiyat baktığınızda bugün gerçekten de e, neyin fahiş fiyatı? Bugün en küçük bir bakkalın, yani kendi ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla e, işletmesini yürüten bir esnaf arkadaşımın e, gideri yüzde on sekiz. yüzde on sekiz sabit gideri var bu arkadaşın. Yani bin elli beş lira Bağkur primi ödeyen bir arkadaş, yirmi yedi kalem vergi ödeyen bir esnaf arkadaşımız, yüzde on sekiz gideri varsa yüzde kaç ürün üzerine fiyat koyacak da veya kar marjı koyacak da satacak. Yani aslında bu aşamada bakkallar sanki böyle üçkağıtçı konumuna düşürüldü. İşte e, Ahmet amca, Ayşe teyze alışverişe gittiğinde ya oğlum yumurta dün bu fiyattı, bugün niye bu fiyat dediğinde sanki bu zamları biz yapmışız gibi. Ya biz yapmıyoruz. Bizim zaten çok e, düşük bir kar marjımız var. yüzde on sekizini devlete veriyoruz zaten biz sabit bir şekilde. Onun üzerine en fazla koyduğumuz yüzde beş altı. Yani biz çok çok kar ederek satmıyoruz bu ürünü. Bizim sabit giderlerimiz çok fazla olduğundan dolayı maalesef ki üç beşte karımızı koyup öyle satıyoruz. E, devlet nezdinde çok basit bir örnek vereyim. Mesela fahiş fiyat uygulamasında e, uygulamayı yapan zabıtamız veya Ticaret İl Müdürlüğü, kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim hiç kimseyle hiçbir problemimiz yok. beş marka arasında mesela çok basit. İsimler çok önemli değil. Yağ fiyatları yirmi sekiz liradan beş litrelik yağ fiyatı elli sekiz liraya çıktığında o günkü fahiş fiyat uygulamaları beş tabelada hepsinin etiket fiyatları kuruşuna kadar aynıydı. Çok net. Yağ fiyatları bir anda nasıl yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zamlandı? Zam geçmeyen hiçbir ürün yok ki. Yumurta şu anda otuz lira, otuz beş lira. Ve yumurtaya haftada iki kez zam geçiyor. Yumurtacı satmak istemiyor. Benim esnafım almış olduğu ürünü satmak istemiyor. Birçok ürün, yağ fiyatları, deterjan fiyatları, çikolata, bisküvi, yani benim e, zam geçmeyen ürün diye sayabileceğim hiçbir tane ürün yok. Ancak firmalar şunu yapıyor. Gramaj sahtekarlığı yapıyor. Atıyorum yüz gramdan seksen grama düşürüyor bir çikolatanın veya bisküvinin e, gramını. Fiyatı yine aynı tutmaya çalışıyor. Aslında burada zarar eden yine es-, e, hem esnaf hem de vatandaş. Fahiş fiyat uygulaması doğru yönetilmiyor. Doğru değil. Fahiş fiyat uygulamasını devlet her şeyden önce kendini sorgulayacak. Çok hızlı bir şekilde kurallarını koymak zorunda. Koymak zorunda. iki bin on beşte çıkması gereken yasa çok geç kalınmış bir yasa. Bursa'da düşünün, sadece benim üç bin üç yüz elli tane üyem var. Bağırıyorum, çığıl avazım çıktığınca bağırıyorum. üç bin üç yüz elli tane üye çok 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 fazla. Fazla kardeşim. üç bin üç yüz elli üyeye ihtiyaç yok. Sadece benim değil. Bursa A V M mezarlığı. Bakın hangi A V M'ler iş yapıyor? Yazık günah değil mi? Yani burada, e, sermayeye yazık değil mi? Zarar eden kim?
Kim güçlüyse o ayakta kalıyor mantığıyla hareket ettiğiniz sürece, ben yıllar öncesinde Rekabet Kurulu Başkanı'yla görüştüğümde halkıma daha ucuz nasıl ürün yediririm ona bakarım demişti. Bu mantıkla en fazla iki yıl, üç yıl halkınıza daha ucuz ürün yedirirsiniz demiştim. Çünkü rekabet o değildir. Rekabet markaları çoğaltmaktır. Rekabet herkesin eşit şartlarda yarışmasıdır. Eğer siz bunları yapmazsanız beş marka kalır, elinizle yaratmış olduğunuz canavardır bunlar. Ve bugün de kontrol altına alamazsınız.